Merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok pratik ve lezzetli bir yemek yapacağım. Beğenirseniz siz de yaparsınız diye düşünüyorum. Evde iki tane tavuk göğsüm vardı. Biraz mantarım kalmıştı. Kırmızı biber, yeşil biber, domates, soğan ve limon. Yanına da bir pilav yapacağım. Bu kadar. O zaman başlayalım. Öncelikle tavuğunuzu istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben jülyen şeklinde doğrayacağım. Biberlerimi doğrayacağım. Şimdi biberimi doğrayacağım. Soğanımı doğrayacağım. Ben buna yarım soğan katacağım. Biraz fazla geldi çünkü. Hafif bir lezzet vermesini istiyorum. Soğan soğan olsun istemiyorum. Bunu da bu şekilde. Domates sosunuz varsa ondan da koyabilirsiniz. Ben aslında ondan koyacaktım ama herkesin yoksa diye. Bunu bu şekilde doğrayacağız. Özelliği bu. Şöyle. İki tane domates kullanacağım. Evet, bu da bu şekilde. Malzemelerim hazır. Sıvı yağımızı ekliyoruz. Az bir şey, çok değil. Gördüğünüz gibi tavamın dibini saracak kadar yeterli. Tavuklarımdan şöyle bir tane atayım bakayım. Kızdı. Şu şekilde atacağım tek tek.
Şimdi yavaşça şöyle terslerini çevirelim. Şimdi mantarlarımızı ekliyoruz. Mantarlarımın güzelliği. Şimdi bir küçük limonun suyunu sıktım. İnanılmaz lezzet veriyor. Mutlaka koyun. Ve soğanımı ekledim. Kusura bakmayın, elimle şöyle şey yapacağım. Pişmez yoksa. Bayağı çekti gördüğünüz gibi suyunu. Şimdi domatesini ekleyeceğim. Yemek yaparken en sevdiğim şey bu renklerin uyumu. Şimdi yeşili, kırmızısı, Allah'ım o kadar güzel gözüküyor ki. Yemek yapmaktan zevk alıyorum resmen. Sebzelerin kendi tuzu da var arkadaşlar. Dikkatli atalım. Tuzumuzu atalım. Bakın yağı da az. Yani hem sağlıklı hem lezzetli. Mutlaka deneyin. Gerçekten.